Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle matematik işlemi yapacağız. Matematik işlemimizde konumuz toplama. Ben toplamayla alakalı bazı işlemler yazdım buraya. Kağıdımı bu şekilde böldüm. Bu işlemlerin bazıları doğru, bazıları yanlış. Kağıda baktığımızda yanlış olanları ve doğru olanları birlikte bulacağız. Şu şekilde yapacağız. iki artı iki yazmışım, eşittir beş demişim. Şimdi ben bu işlemimin sonucunun doğru mu yanlış mı olduğunu görmek istiyorum. Birlikte bakalım. iki nesnemi buraya, iki nesnemi buraya koyuyorum ve toplama işlemime bakıyorum. bir, iki, üç, dört. iki artı ikinin sonucu dörtmüş. Ben buraya beş yazmışım. Yani benim bu işlemim yanlış. Birlikte toplaya toplaya hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu göreceğiz. Yanlış yaptığımda da beş rakamının üstünü çizip altına dört rakamımı yazıyorum. Diğer işleme geçelim hemen. yedi artı bir sekiz demişiz. Bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buraya da bir rakamımı koydum. Bir nesnemi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi artı bir, sekiz. Doğru yapmışım. Buraya hemen tik işaretimi koydum. altı artı iki dokuz demişim. Doğru olduğunu hemen bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane daha nesne koymam gerekiyor karşısına. Şimdi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben buraya dokuz yazmışım. Yani bu işlemimin sonucu yanlış. Hemen buraya doğru cevabı yazıyoruz. Üzerine çarpı koyup sekizi yazıyorum. Aynı şey burada da geçerli. üç artı bir eşittir dört demişim. Doğru olduğuna şimdi birlikte bakalım. bir, iki, üç. Bir nesnemi daha koydum karşısına. bir, iki, üç, dört. İşlemimin sonucuna dört yazmıştım ve cevabım dört. Doğru. Buraya hemen tik işaretimi koyuyorum. beş artı üçe dört demişim. Bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş nesnemi buraya koydum. üç nesnemi de hemen sayarak yanına koydum. bir, iki, üç. Sayıyoruz çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşlemimin sonucu sekiz iken ben buraya dört yazmışım. Bu da yanlış. Hemen doğru cevabı karşısına yazıyorum. yedi artı bir e, e, eşittir on demişim. Cevabına bakalım doğru mu değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Karşısına bir rakamını koyuyorum. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi artı bir, sekiz. Ben buraya on yazmışım çocuklar. Yani bu cevabım da yanlış. Karşısına sekiz yazıyorum.
Şimdi siz bu etkinliği, işlemi evde yaparken dikkat etmeniz gereken şey, ilk önce elinize kağıdı aldığınız zaman şöyle bir baştan sona tüm işlemlere bakıyoruz. Sırayla e, elinizde boncuklar olur, e, kürdanlar olur, istediğiniz nesneyle sayma işlemini yaptıktan sonra doğru olanları tik, yanlış olanları ise çarpı koyup yanına e, diğer rakamları da yazmış olursunuz. Hem bu şekilde rakamları tekrar etmiş olursunuz hem de toplama işlemimizi daha dikkatli bir şekilde nasıl yapmamız gerektiğini görmüş olursunuz. E, Bugünlük etkinliğimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum.